Merhabalar. Herkese iyi bir gün diliyorum. Türkiye yeni bir skandalla sarsılıyor. Kripto para borsası Thodex'in kurucusu, sahibi Faruk Fatih Özer 2 milyar dolar parayla hop para hop para dedi ve Arnavutluğa kaçtı. Bu hop para tanımını tekerleme olsun diye söylemiyoruz. Olayla doğrudan bağlantısı var. Akıl alır gibi değil. Ve işte şimdi karşı karşıya bulunduğumuz bu skandalın iki temel gerçeğini vurgulamaya sıra geldi. Bunlardan ilki kripto para borsası Thodex'in sahibi Faruk Fatih Özer'in 2 milyar dolarla Arnavutluğa kaçması Cumhuriyet tarihinin en büyük dolandırıcılık olaylarına imza atmasını da gündeme getirdi. Yani önceden de oldu, olmadı mı? Tabii ki geriye baktığımızda benzerleri var, buna örnek olacak ama 2 milyar dolar para gerçekten bir ilk. Buna yönelik hırsızlık. İçişleri Bakanlığı Arnavutluğa resmen başvurdu ve Özer'in iadesi için talebi var. Peki birinci gerçeği vurguladık. İkinci gerçek bu platforma güvenmiş, parasını yatırmış 700 bin yurttaşımız ve bu 700 bin yurttaşımızdan şu anda 400 bini mağdur. Medyada olay patladığından bu yana yazılanlara, çizilenlere bakın. 400 bin yurttaşımızla ilgili şimdi söyleyeceklerimiz bağlamında hiçbir şey yazılmadı ve söylenmedi. Bu çok önemli. 400 bin yurttaşımızı bir araya getiren bir kader var. Bir ortak çizgi var. Ve bu kader, ortak çizgi aslında bir Türkiye tanımını da ortaya koyuyor. Bu tanım ne? Bu ortak kader çizgi ne? İşte az sonra programımızın ilerleyen dakikalarında bunu paylaşacağız. Ama dilerseniz bu çok yeni, çok taze olayın nasıl geliştiğine hemen kısaca bir bakalım, bilgi tazeleyelim. Kripto para platformu Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer'in 400 bin kişiyi mağdur ederek 2 milyar dolarla yurt dışına kaçmasıyla beraber başlayan skandal büyüyor. Burada skandalın hem miktarı hem de şimdi söyleyeceğimiz, yani şirkete güvenerek kimlik bilgilerini, yani özelini, yani fotoğraflarını buraya veren, emanet edenlerin bu bilgileri şu anda sosyal medyaya düştü. Başka bir skandal bu da.
Devam ediyoruz. Thodex'in sahibi Faruk Fatih Özer hakkında nitelikli dolandırıcılık suçundan soruşturma açılırken Özer'in İstanbul Havalimanı'ndaki görüntüleri de ortaya çıktı. 400 bin kişiyi sisteme bakım yapılıyor diyerek 6 gün boyunca oyalayan Özer'in toplamda 2 milyar dolarla Arnavutluğa kaçtığı öğrenildi. Bu 6 gün boyunca oyalamanın gerekçesi tamam kaçacak, bunu kafaya koymuş, planlamış ama Thodex'in bir internet sitesi var. İnsanlar yatırdıkları paranın akıbetini, işte o gün borsadaki işlemleri alçaldı mı, yükseldi mi, kazandı mı, kazanmadı mı buradan takip ediyor. Ama 6 gün boyunca bu internet sitesi de ortadan kaldırılmış. Ulaşamıyor insanlar. Ve devam ediyoruz. Bugün yeni bir gelişme. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü sabah operasyon yaptı. İstanbul merkezli 8 ilde 78 kişinin yakalandığı ve bunlardan 62'sinin gözaltına alındığı bildirildi. Operasyonun devam ettiği belirtilirken İstanbul Emniyeti'nden yapılan açıklamada şirketin Kadıköy'deki merkezinde yapılan aramalarda dijital materyallere ve dokümanlara el koyuldu. Yani her şey dijital, sanal, para da sanal ve işte internet sitesi çökünce ya da ortadan kaldırılınca insanlar şimdi ne yapacaklarını bilemez bir haldeler. Ve devam ediyoruz. Bakın, olay patladığından bu yana bazı resimler düşüyor sosyal medyaya. Resimlerde Faruk Fatih Özer iki önemli isimle görülüyor. Bunlardan biri İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, diğeri de Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu. Her iki isim de Özer'i tanımadıklarını söylüyorlar. Şimdi Özer müthiş zeki, müthiş akıllı, bu işleri planlayacak, o kadar parayı bir araya getirecek, 700 bin insandan 400 binini kandıracak kadar zeki. Bu kadar zeki olan iki bakanın yanına girmenin planını yapamaz mı? Yapıyor. Kendisi tanımıyor. Ne gam? Onları tanıyanları tanıyor. Yani İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yanına işte bir derneğin faaliyetleri çerçevesinde düzenlenen etkinlikte oraya geliyor. Sonunda bir fotoğraf çektirilecek makam odasında Soylu'yla. Tam o fotoğrafın çekilmesi aşamasında işte dernek başkanı, etkinliği düzenleyen kişi, dışarıda bir arkadaşımız var gelebilir mi diyor. Arkadaş Özer geliyor ve üçlü fotoğraf. Süleyman Soylu tek bir koltukta, Yandaki ikili koltukta iki isim. Bunlardan biri bakanı tanıyan, diğeri de bakanı tanımasa da orada bulunan o zeki kardeşimiz Özer. Diğeri Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla ve Çavuşoğlu'nun yaptığı açıklama. Resimlerin sosyal medyaya düşmesinden sonra. Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer'i tanımıyorum. Şahsın sosyal medyada dolaşan fotoğrafı 26 Aralık 2019'da Kocaeli Milletvekili, MHP Milletvekili Saffet Sancaklı'nın oğlu Mert Sancaklı'ya verdiğimiz randevuya eşlik ettiği ziyarette çekilmiştir. Kamuoyunun bilgisine sunarım. Müthiş zeki dedik ya, bakanları tanıyıp tanımaması önemli değil. O Saffet Sancaklı'nın oğlunu tanıyor, Mert Sancaklı'yı ve onunla beraber gidiyorlar. Ama bakın şimdi bir başka aşamaya geliyoruz. Cumhuriyet'in ulaştığı bir belge. Bu belge İstanbul Ticaret Sicili Müdürlüğü'nden böyle bir belge. Ve o belgede iki isim var, kurucu isim. Bunlardan biri Faruk Fatih Özer. Adres Kocaeli Darıca diye gözüküyor. Diğer isimse kurucu Mert Sancaklı. İstanbul Üsküdar olarak gözüküyor adres. Evet, şimdi burada bu belgede Mert Sancaklı ile olan ilişkinin hangi düzeyde olduğu da görülüyor. Kurucusu. Ama bakın bu şirketin İstanbul Ticaret Sicili Müdürlüğü'ne yaptığı başvuruda ticaret ünvanı ne biliyor musunuz? Hop para. Hop para ödeme ve elektronik para hizmetleri anonim şirketi. İsim ne kadar vurgulayıcı değil mi? Hop para. Ve işte Faruk Fatih Özer hop para hop para diyerek Arnavutluğa tüymüş durumda. Vahim bir durum. Hop para ödeme ve elektronik para hizmetleri anonim şirketi Cumhuriyet tarihinin en büyük vurgununu, dolandırıcılığını gerçekleştirmiş durumda. Ama şimdi söyleyeceğimiz bilgiler bütün bunların üzerine tuz biber ekiyor. Açıklamayı yapan Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı Cemil Ertem az önce CNN Türk'te yaptı. Yerli kripto borsası Thodex'te yaşanan gelişmeleri değerlendirdi. Ertem, yatırımcıların cüzdanlarına erişmesi için şifrelerinin olması gerektiğini, ancak bu şifrelerin kripto para borsası nezdinde tutulması halinde, yani vermemesi halinde, her şey dijital ya, internet sitesi yok, işte çökmüş, kapatılmış, mağdurların paralarına erişemeyeceklerini söylemiş. Ve asıl önemli kısmı bundan sonrasında Cemil Ertem'in diyor ki, Merkez Bankası bir ön düzenleme içerisinde bu duruma ilişkin, kripto para borsasına ilişkin, arkası gelecek. Kripto para borsalarına ilişkin belli bir denetim ve güvence elde etmek için çalışmalar sürüyor. Platformlarla ilgili düzenleme yapılması lazım diyor Cemil Ertem. Merkez Bankası para yerine kullanılmasını yasakladı diyor bu kripto paranın. Aracı kurumlardan para transferlerinin önüne geçti diyor. Ve en önemli kısmı şurada. Bu konuda ilgili kurumlarımız MASAK, Sermaye Piyasası Kurulu, Merkez Bankası gibi kuruluşlar çalışıyorlar, çalışma aşamasındalar diyor bu konuyla ilgili. Reform programımızda da bu var diyor ve çalışmalar bittiğinde bunun hukuki bir üst yapısı olmuş olacak. Yatırımcılar belki böyle güvende olabilir. Şimdi bunun Türkçesine belli bir hukuki üst yapısı olacak diyor çalışmalar bittiğinde. O zaman şunu anlıyoruz ki belli bir hukuki üst yapısı yok. Bu tabloyla ilgili, bu kripto para borsasıyla ilgili ve ancak bu kurulduktan sonra diyor yatırımcılar belki belli bir güvende olacaklar. Buradan da şunu anlıyoruz. Belli bir güvende değiller. Yavaş yavaş bu 400 bin yurttaşımızı bir araya getiren ortak kaderin ne olduğuna doğru ilerliyoruz. Ve işte buraya para yatıran yurttaşlarımızdan birinin bir gazeteye verdiği açıklama. Gazete ismini ve yurttaşımızın adını vermeye gerek yok. Diyor ki maalesef ben de Thodex yüzünden mağdur olan vatandaşlardanım. 2018 yılından beri bu şirkete yatırım yapıyorum. Maalesef genç ve ihtiraslı arkadaşın, yani Özer'i söylüyor, kurbanı olduk. Yani sanki kendisi ihtiraslı değil ama parayı 2 milyar doları alıp giden ihtiraslı. Biz kazandıktan sonra aslında doymayınca, yani biz doymadık kazandığımız paraya, o çocuk da baktı ve karar verdi. Paraları aldı kaçtı diyor mağdur. Bunlar kazanacağına ben kazanayım dedi. 125 bin liralık zararım var. Allah ona o parayı yedirmeyecek. İşte açıklama bu şekilde. Şimdi Allah ona o parayı yedirecek mi, yedirmeyecek mi? İşte zurnanın zırt dediği yer burada ve Hemen geçmişteki buna benzer olayları anımsayacağız. Bunun en tipik örneği Banker Kastelli olayı. Banker Kastelli Türkiye'deki bu anlamda paradan para kazanma sürecinin ağababası, ilk örneği. Ve denir ki, hani bu belki kaba bir benzetme, Banker Kastelli'ye o günlerde para kaptıranların, yani işte o yurttaşlarımızın çocukları büyüdüler ve onlar bugün Thodex'e para kaptırıyorlar. Kader değişmiyor. Babası Kastelli'ye kaptırmıştı o günlerde. Sistem, mekanizma oraya doğru yönlendirmişti. Paradan para kazanmayı, hani Turgut Özal'ın yükseliş dönemlerini ve Türkiye'ye giren o yeni anlayışı hatırlayalım. Ve bugün Thodex ve Thodex'e para kaptıran 400 bin yurttaşımız. Burada şimdi temel gerçeği irdelemeye sıra geldi. Bu 400 bin yurttaşımız şöyle bir baktığımızda öyle ya da böyle çoğu üniversite mezunu. Dirsek çürütmüş, okumuş. Bir kısmı dünya görmüş. Ekonomik durumları da fena değil. Yani Banker Kastelli'ye hele hele ondan sonra işte bu 2 yıl önceki Çiftlik Bank skandalı var ya, işte o Çiftlik Bank skandalında para kaptıran yurttaşlarımıza ise hiç benzemiyorlar. Yani Çiftlik Bank'ın mağdurları daha sıradan, eğitim düzeyleri biraz daha aşağıda. Hani ancak 3'tü 5'ti öyle para kazanmayı hayal eden insanlarımızdı. Ve o Çiftlik Bank'ın tombalak yüzlü, parlak suratlı dahisi var ya tırnak içerisinde. Şimdi bu arkadaş dünyanın farklı yerlerinden kotralarda, teknelerde kadınlarla, kızlarla fotoğraflar yolluyor. Nasıl sizin paranızı yiyorum dercesine, insanlarla alay edercesine. Ve işte bütün bunlar akıllarda taptaze olaylar ve yetmiyormuş gibi bu defa Thodex skandalı. Ortak kader gibi ve bu ortak kaderin yeni mağdurları dediğim gibi üniversite mezunu okumuşlar. Yani hani okuma, dirsek çürütme, ne bileyim hani insanın biraz, biraz daha böyle ufkunu açar, açısını genişletir değil mi? Hayır. Genişletmemiş. Kader aynı.
Peki kader niye aynı? Çünkü sistem sana alın terinle emek vererek para kazanmanın en zor yanlarını göstermiş. En zor. Kolay para kazanamıyorsun. Alın teriyle, emek vererek. Ama kolay yolu hırsızlık yaparak, paradan para kazanarak ya da başka yöntemlerle. Sistem aslında yolun sonuna geldi. Sistem aslında dayandı, dayandı, sırtını duvara vurdu. Gidemiyor artık geriye. Ve işte o gidemedikçe bu skandallar patlıyor. Alın teriyle, emekle para kazanamayanlar bu ülkede kahır çekerken paradan para kazanmanın yolları aranıyor. Thodex örneğinde olduğu gibi bakın. Salgın patladığından bu yana bu ülkede işverenler Kod 29 maddesine dayanarak 179 bin işçiyi işten attılar. Kod 29 meşhur işten atılma maddesi, ahlaksızlık. Burada işten atılan kardeşlerimize haksızlık yapmamak için ayrıntısına girmiyoruz o maddenin ama işveren diyor ki ahlaksızlık yapmıştır diyor, oraya dayandırıyor ve bu işçi kardeşlerimizden 179 binini kapının önüne koyuyor. Tazminatsız, tazminat vermemek için o maddeye dayanıyor. Bu insanlar evlerine ekmek götürmek için mücadele veren, çocuklarını, ailelerini ayakta tutmak için mücadele veren kardeşlerimiz. İşte bir yanda böyle bir kader, ayakta kalmak için ölümüne mücadele veren insanların ülkesi, diğer yanda işte böyle bir platforma para kaptıran 700 bin insan ve onlardan 400 bini şu anda mağdur. Faruk Fatih Özer 2 milyar doları almış gitmiş. Faruk Fatih Özer'i bu noktaya getiren ne? Paradan para kazanmayı pompalayan sistem ve o sistemin kahramanı göya üniversiteye gitmiş, göya okumuş, dirsek çürütmüş bu kadar insanı Çiftlik Bank'ın tombalak suratlısı gibi ya da Banker Kastelli gibi soydu, sovana çevirdi ve gitti. Umarız yakalanır. Ama burada o kişinin yakalanması kadar önemli bir gerçek var.
O gerçekte Türkiye'nin içine sürüklendiği durum, sistem tıkandı. Bu sistemin mağdurları giderek çoğalıyor. Bu sistemden kan kaybedenler giderek çoğalıyor ve bu artık dayanılır bir noktada değil. Dayanma sınırlarını aşmış. 2 milyar dolar gibi Cumhuriyet tarihinin en büyük soygunu gerçekleştirilmiş ve 400 bin insan haykırıyor. Bize ne olacak?